Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün Hamileyiz Yürüyoruz serisine bir yenisini daha ekliyorum. Kuşadası'ndayız. Bu ikinci videomuz. Burada Kuşadası Kalesi'ni görüyorsunuz arkamda. Böyle bir e, yürüyüş videosu daha hazırlayayım dedim size. Hem manzaraya bakın, keyif alın. Arada daha çok manzarayı göreceksiniz, beni görmeyeceksiniz. Çünkü e, denize karşı şu an kimse de yok, sakin. Arada arabalar geçiyor ama olabilir. Biz şimdi böyle olduğumuz yerde ufak ufak başlayalım. Omuzlar geride, göğsümü karşıya veriyorum. Nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Kollarımızı hatta şimdi şöyle yukarı kaldıralım. Siz de camları açın lütfen. Ver. Al nefes, ver. Al nefes, yukarı uza, omurlarını aç, ver. Al, ver. Al, ver. Son üç, iki, son kez. Şimdi kollarımı açtım. Avuç içleri yukarıya, omuzlarımı rahat bırakıyorum. Uzan. Bir sağa bir sola. Nefes. Al. Dizlerimi yanlara doğru, ayak parmak uçlarımı dışa veriyorum. Kollar yine yukarı aşağıya. Dalga sesiyle. Ben sizin yerinize bol bol iyot çekiyorum. Nefes aldım. Her bir yürüyüş videosunda söylediğim gibi bu videoda da tüm bedenimizi çalıştırıyoruz aslında. Bu biraz daha böyle yavaş tempoda, böyle esneyerek yaptığımız bir yürüyüş, farklı bir yürüyüş olacak. Nasıl tempolu yürüyüşler yapıyoruz? Bunda da biraz daha böyle stretching ön planda olacak. Son kez. Şimdi olduğum yerde bacaklarımı biraz kapattım. Hafifçe sağ ve sol dönüyorum. Hop, denge. Aldım nefes. Al nefes. Tabii siz halının üzerinde ya da parkede daha kolay dönersiniz. Burada şimdi bir sağa dönüyorum. Geldim ortaya. Sol. Geldim, dizimi hafifçe büküyorum. Geldim. Sırtı dik tutuyorum.
Son. Taşın içine girdikçe, evet. Şimdi olduğumuz yerde şöyle kollarımızı içeriye doğru girdikçe tabii benim denge biraz daha bozuluyor. Evet, denizi şu anda görüyorsunuz. Çok dingin, çok sakin, huzur dolu bir ortam. Umarım siz de evlerinizin içerisinde bunu az da olsa hissedebiliyorsunuzdur. Olduğumuz yerde yürümeye devam edelim. Şimdi kolumu kaldırdım arkaya doğru. Bir kolumu da hafifçe geriye doğru. Şöyle yandan göstereyim. Bacaklarım ufak ufak hareket ederken şimdi diğeri. Böyle biraz bekliyorum. Tekrar uzan. Parmaklar açık olsun. Sanki yukarıya uzanıyor gibi. Tekrar. Bu tam bir esneme hareketleri gerçekten. Bu videoyu ona göre ayırın listenizde. Son sağ, son sol. Evet, şimdi sağ, sol. Yanlarımızı açalım. Bacaklar açık. Bacaklarınızı kapalı tutmayın lütfen. Biraz daha açın. Omuz genişliğinden fazla. Şöyle bir sağa doğru esne, bir sol. Sağ, sol. Sağ, sol. Yanlarımız açılsın. Sırtımız düz. Kambur öne doğru durmuyorum kesinlikle. Son sağ, son sol. Şimdi ellerim yanlarda. Çektim dizimi. Bir sağ bir sol yine. Dizleri yana doğru açarak. Çok oturdunuz veya çok çalıştınız masa başında. Esnemeye ihtiyacınız var. Böyle çok hareketli olmadan sizi çok yormayacak bir video. Yine karnımda top yok bugün. Çünkü biraz daha spontane gelişti aslında. Manzarayı görünce hadi bir video çekeyim sizler için oldu.
Sağ çek, sol. Sağ, sol. Son sağ, son sol. Evet, yine olduğumuz yerde şöyle sallayalım kolları. Şimdi göstereceğim harekette dümdüz yukarı doğru uzuyorum. Kalçamı geri itiyorum, sırtım düz. Nefes alıyorum karşıya doğru. Dizlerimi hafif bükerek aldım nefes. Ver. Sırtım dümdüz, parmak uçları karşıyı görecek şekilde uza. Al nefes. Uza. Al nefes. Uza. Al. Son üç, iki, kalça gergin, kesinlikle içeride tutmuyorum. Son. Güzel. Ellerim şimdi başımın arkasında göğüs kafesini açtım. Al nefes yukarı tavana doğru. Aç kendini. Nefes aldım. Dirsekler açık. Açın dirseklerinizi. Yukarı bakın. Yavaşça kapat. Al nefes. Son kez. Şimdi sağ, sol. Sağ, sol. Aç esne, gel. Aç esne, gel. Nefes al. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Son üç. Son kez. Şimdi burada kaldım. Şöyle kısa kısa yana doğru hafif hafif esneyelim. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şöyle bacaklarımızı bir sallayalım. Gerçekten masa başı oturanlar için muhteşem bir esneme hareketi. Hem yürüyüş hem hareket hem vücudu açma. Şimdi diğer yöne. Al, ver. Al, ver. Al nefes. Açabildiğiniz noktaya doğru büyük bir adım atıyorsunuz. Dizinizi o yöne doğru büküp geri geliyorsunuz. Açtım, kapattım. Al nefes, ver. Al, Ver. Al. Ver. Al. Ver. Son iki. Son. Burada kaldım. Kısa kısa esne. beş, dört, üç, iki, bir. Güzel. Şimdi olduğumuz yerde derin bir nefes alalım. Al nefes yukarı. Al nefes. Son kez. Evet, güzel bir video oldu. Sizi esnettim biraz da. Keyif aldınız. Neden? Çünkü farklı bir ortama geldiniz benimle beraber. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.